Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Dostlarım bugün e, şu normalde arabada işte e, kullandığım bir ürün var, şu kulaklık Xiaomi'nin. Bugün onunla bir video çekeyim dedim. Umarım ses kötü gelmiyordur. E, kötü geliyorsa kusura bakmayın. İyi geliyorsa <clears throat> çok pardon. Diğer videolara göre iyi geliyorsa da lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ona göre e, bu mikrofon kulaklıkla devam ederiz. E, benim normalde kullandığım mikrofonda Boyu marka şu görmüş olduğunuz mikrofon. Buna rağmen, sünger olmasına rağmen e, maalesef ki şey olabiliyor. E, adını siz getirin. Kuşların sesi e, bastırıyor sesimizi maalesef. Ama normal. E, bu duruma e, aldırış etmemeniz lazım, idare etmeniz lazım. Çünkü kuşlar zaten bağıran, e, çığırtkan bir hayvandır. O yüzden e, çok fazla hani e, duymamaya çalışın. Yani odaklarsanız kendinizi benim sesime, beni duymuş olursunuz. İnanın ben öyle oluyorum ve ben hani rahatsız olmuyor musunuz, işte komşularınız rahatsız oluyor mu gibi sorular geliyor. İnanın ben kuşların sesini artık duymuyorum. E, o yüzden problem olmuyor. Şimdi burada birkaç tane yavru vardı dostlarım. Ben bu yavruları e, buradan aldım. Getirdim. Buraya koydum dostlar. Görüyorsunuz. Texas yavrumuz, bütün erkek yavrumuz. Onlar buradalar artık. Onlara buraya yer yaptık. Görüyorsunuz dostlarım. E, artık burada takılıyorlar. Boş duruyordu. E, boş durmasın dedim. Buraya aldım. E, buraya da e, yine alternatif olarak yani on dokuzluk yirmi olduk dostlarım. Buraya da yerli takımımı koydum. Görüyorsunuz. Fındık gibi kuşlar. E, burada sarı yüz takım yaptık İngiliz jumbo ayarında. E, yani bu kuşlar aslında şovdan gelme ama e, jumbo ayarında. Özellikle dişi görüyorsunuz jumbo. Erkekte jumbo ama işte İngiliz ayarında değil. Bunlar da böyle işledik. Bunu bu arada düşünen olursa dostlarım bu kuşları sahiplendirebilirim. Bana e, Instagram'dan yazabilirsiniz. Bir de e, şurada şu sarı gri parçalı erkek var. Bununla birlikte yani erkek bu. Ee, dişimiz nerede? Dişi de bu parçalı arkadaşlar. Bunu da birlikte erkekle birlikte sahiplendirebiliriz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz almak isteyenler. Kuşlar güzel, temiz kuşlar.
Solun kesildi. Yani görmüş olduğunuz gibi burayı dörtledik arkadaşlar. Şu anda yirmi tane üretim kafesim var. Burada bir de çift tanem var. Burayı da sayarsak yirmi iki tane oluyor. Ee, burayı saymıyorum ben. Çünkü bunlar e, turşuluk yerli kuşlar. E, bunların turşusunu kuracağım Allah izin verirse. Bu minnoşlardan yazın ikişer ağız yavru aldım yazın. Haziran, Temmuz, Ağustos ayında. Bu minnoşlar buraya geçince niyeyse yavrulamadı ve e, bunların yumurtalarını ben yeğenime verecektim çıksaydı. E, buradan on numaralı takımla e, on dört numaralı takımımızın yumurtalarını onlara baktıracaktım. Bunları tekrar yumurtlatacaktım, yormayacaktım. E, ama nasip değilmiş, kısmet değilmiş dostlarım. O yüzden artık herkes kendi yumurtasına baksın arkadaşım. Öyle oldu. Herkes kendi yumurtasına baksın. Şu anda rutin olarak her şey gayet güzel gidiyor dostlarım. Bu e, box'ta komple çalışıyoruz. Bu box'ta komple çalışıyoruz dostlarım. Buradaki box'ta buraya kadar çalışıyoruz. Buradaki takım da bir haftaya kalmaz yumurtlayacağını tahmin ediyorum. Buradaki box'ta bir numaramız çalışmıyor. iki numaramız yavru büyütüyor. Dişisini ayırdım. Çünkü e, dişimiz bir tane yavrumuzun ensesinden birazcık gagalamış. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şurasını bakın biraz kırmızılık var zaten. Burasını gagalamış dostlarım. Belki yani amacı çekil işte bu tarafa dön ben seni besleyeyim de ama e, ben yine de riske atmak istemedim. Babamız maşallah çok güzel bakıyor zaten. E, sarı yüz yavrular da geliyor dostlarım. Baba gibi olacaklar inşallah. Üç tane kesin sarı yüzümüz var. Görüyorsunuz. Şöyle biraz daha. Üç tane baba gibi sarı yüzümüz var. Nasip ederse Rabbim. Bir tek şu minnoşa bakacağım bir. Bu minnoş biraz, o da aslında tok ama e, bağırıyor işte, aç. Aç olduğunu düşünüyor. Kuşlar biliyorsunuz arkadaşlar bir türlü doymazlar. Bir taraftan yerken bir taraftan da maalesef e, tahliye ediyorlar. O yüzden bu da sarı yüz. Evet, üç tane sarı yüzümüz var dediğim gibi. Nasip kısmet bakalım. Bunlardan da sahiplendirme olacak. Bekleyenler var ama önce. Sırada bekleyenlerden önce yardımcı olacağım.
Ulaşırlarsa tabii bana. Ee, bir de dostlarım herhalde bir iki video önce demiştim ki şu dört numara e, bugün yarın yumurtlar ki çok şükür Rabbime o da e, şu anda dişisi içeride, rahatsız etmek istemiyorum. O da yumurtlamış dostlarım. E, şu anda bir tane yumurtası var çok şükür. Yani genel olarak burada şu anda üç tane takım çalışmıyor. Bu da çalıştı. Çalıştı. O yüzden ikinci bakımına geçti. O yüzden bunu çalıştı saydığım için bu sezon daha hiç çalışmamış iki takımım var. Bu iki takım da üç numarayla bir numara. Bunlar da geçtiğimiz sezon en güzel, en temiz çalışan kuşlarımdır. Büyük ihtimalle hala kendilerini hazır hissetmiyorlar. Burada da dostlarım Japones takımımız çalışıyor. İngiliz takımımız çalışıyor. Bu kuşları işte bir iki, bir, iki gün oldu eşleyeli. Bunlar da çalışır. Rabbim e, eğer ki e, izin verirse. Bunlar da işte koyduk bakalım boş durmasındansa bir şeyler yapacağız. Bunlar eş oldular zaten. Sıkıntı yok. Yani genel olarak rutin olarak durumlar güzel dostlar. Sizler de inşallah e, ya Rabbim sizlerin de kuşlarını inşallah tez zamanda yavrulatmayı nasip eder. E, tez zamanda bol bol yumurtasını alır, yavrusunu büyütürsünüz inşallah dostlarım. E, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımda beğenmeyi lütfen unutmayın. E, iki bin abone olduk. Hepinizden tekrar diyorum Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kanalım gitgide büyüyor olması beni mutlu ediyor ve özellikle sizlerden aldığım birkaç yorum, yani birkaç kişiden aldığım yorum, eminim ki hepiniz öyle düşünüyorsunuzdur. Ee, çok hoşuma gidiyor, çok mutlu ediyor. Ee, örnek teşkil ediyorsam ne mutlu bana dostlarım. Ee, burada bu arada bu erkek de yani bayağı bir erkek yani istiyor aslında yavru yapmaya ama dişimiz niyeyse birazcık en tatlı dişilerimden birisi ama birazcık durgun. Babamız çok güzel maşallah babamız. Kral. Bu bizim üretimhanemizin kralı dostlar. Poz veriyor şu an bana. Bunu da kapak fotoğrafı yapacağız.
Kapak fotoğrafı için poz aldık dostlarım. Evet. Bu kızımız da neyse o da aynı şekilde bir nazlanıyor. Erkeğimiz de tüyden çıktı çok şükür. Bakalım. Ah, çok güzel. Çok güzel. Biraz yağlı dişi aslında. Yağlı olduğu için üremiyor olabilir. Neyse, çocukları ürüyor dostlar burada. Bakın bu o takımın oğlu. Az önce gösterdiğim takımın oğulları. İçeride de kızları var. Kardeş değiller. Farklı dönemlerin yavruları dostlar. Kardeş değiller. Kardeş eşlemesi dediğim gibi sıkıntı olmaz fakat tavsiye etmiyorum. Bu oğlumuz da çılgınca bekliyor bakalım. Arkadaşlar maşallah bu takım beklediğimin üstünde verim aldım. Yani şu an yumurta konusunda beklediğimin üstünde bir verim var. Maşallah. Ee, bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Büyük ihtimalle kaydırma yapacağız bunlarda da. Ee, burada da bu minnoş kızımın büyük ihtimalle e, bakayım dört tane yumurtası var. Şöyle hemen e, aynen dört tane yumurtası var. Zaten dostlar ben şöyle göstereyim size. Bakın. Şuraya da koyalım. Ben buraya böyle her e, kafes numarası için yazmışım. Bakın buraya hep bilgilerini yazıyorum. Ne oldu ne bitti, bakın ölen var, ölmeyen var, yumurtası boş olan var, yumurtadan çıkmayan var. Hepsini buraya not ediyorum. E, bu PowerMax'ın ürünü, yani kart satıyorlar herhalde. E, şu an kullanmadığım için sadece kartlarını kullanıyorum özellikle. Bir de ben PowerMax'ın özellikle söylüyorum. E, gaga taşı kuşumuzun arkasında olan mineral blok. Onu kullanıyorum. Çok iyi çünkü çok beğeniyorum arkadaşlar. Kızımız çıkmış. Hemen bir şöyle gösterelim. Bakın yumurtası burada. Maşallah demeyi esirgemeyin. Dediğim gibi bu kuşumuz gayet güzel, efendi. Yani yavru bakmasını çok iyi beceren bir takımım dostlar. Çok şükür yani güzel ama sabırsızlanıyorum. Yumurtalar hemen çıksın istiyorum. Yavrular hemen büyüsün istiyorum. Yumurtadan yavrular çıkınca işte hemen büyüsünler istiyorum. Mesela e, burada bir tane yeme atlayan minnoşumuz var. Görüyorsunuz. Büyük ihtimalle dişi. Evet, dişi büyük ihtimalle. Gayet güzel, sağlıklı bir kuş dostlarım.
Bunu da herhalde sahiplendiririz gibime geliyor. Evet dostlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuzda emeğimizin karşılığı olarak beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.